Evet, merhabalar. Bugün klinik psikolog Filiz Mega ile beraberiz. Çocuklarda kaygı bozukluğunu detaylandıracağız. Hoş geldin Filizciğim.
Hoş bulduk.
Filizciğim, çocuklara özel ayrılık anksiyetesinin yanı sıra erişkinlerde de görülebilen yaygın anksiyete bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu veya yeni DSM-5'e göre kaygı bozukluğu başlığı altından çıkarılmış olan ama yine de kaygıyla ilişkili obsesif kompulsif bozuklukları sıklıkla görüyoruz.
Evet.
Öncelikle kaygı nedir? Korkudan farkı nedir?
Şimdi kaygıyla korkuyu ayırt etmemiz çok önemli. Çünkü korku daha çok o anda olan bir şeyden bizim kendimizi korumaya yönelik verdiğimiz koruma tepkileridir. Ama kaygı geleceğe atıfta bulunarak gelecekle ilgili kaygıları tehlikede olduğumuzu düşündüğümüz durumlardır. Dolayısıyla korku o anla ilgili, kaygı ise hep gelecekle ilgili ve güvende olmadığımız hissiyle gelişen bir şeydir.
Bunlar normalde de olabiliyor ama işlev bozukluğu olduğunda biz buna bozukluk diyoruz ve tedavisi gereken bir boyuta geliyor o noktada.
Evet.
Kaldı ki unuttuk mesela sınavla ilgili performans kaygıları da hani bir başlık değil ama önemli bir şey.
Evet. Sınav kaygısı.
Peki çocuklarda neden kaygı bozuklukları oluşuyor? Hani işlev kaybı olan
Evet, yani kaygının neden beslendiğini bilmemiz lazım. Tabii ki kaygı öncelikle genetik geçişli olabilir anneden babadan. Diğeri de anne babanın davranışlarını modelleyerek olabilir.
model olarak.
Burada biz ne yapıyoruz ki çok yaptığımız bir şey. Şayet annenin babanın ya da çocuğa bakım veren her kimse kendisinin de kaygıyla baş etmekte zorlandığı bir durum varsa öncelikle onu da bir yetişkin terapistine yönlendiriyoruz. Çünkü bu kaynağı da toparlamadan çocuğa yardımcı olamayız.
Çocuk modelleyecek çünkü bu kaygıyı.
Tabii ki. Diğer taraftan da çocukların kaygılarını besleyen ebeveyn tutumları var. Ebeveynler sürekli o kadar çok uyarıyor ki şunu yapma böyle olursun, bunu yapma böyle olursun.
Kaygı pompası diyorum ben buna.
Evet ve de sonra çocuk diyor ki demek ki dünya gerçekten çok tehlikeli ve ben tek başıma bununla baş edemem. Ve bununla ilgili sürekli kaygılanmam lazım, kendimi korumam lazım ve bilişsel düzeyde ne diyor? Güvende değilim. Ve bu da kaygıyı çok destekliyor, besliyor. Diğer taraftan sınır koyamayan aileler. Çünkü sağlıklı sınır çocuğun korunduğunun, kollandığının, yetişkinlerin onun adına bazı önlemlerin aldığı bir göstergedir. Ve çocuk sınır konulmadığında da nerede duracak, nasıl duracak, korunuyor mu? Çocuk bunu algılayamaz. Dolayısıyla sınır koymak da burada çok önemli.
O zaman şöyle, kaygı bozuklukları tabii ki genetik bir zemini var, artı çevresel faktörlerle oluşuyor diye toparlayabiliriz.
Tabii ki.
Bu çevresel faktörlerde özellikle ebeveyn tutumlarının önemi ve ebeveynlerin davranışlarının önemi üzerinde duruyoruz. Bu noktada tanılamayı bir çocuk psikiyatristi, çocuk ergen psikiyatristi yaptıktan sonra tedavi noktasında hani bazen medikal tedavi öneriyoruz.
Bazen medikal tedavi artı terapi öneriyoruz, bazen tek başına terapi öneriyoruz. Buna karar verilip size yollandıktan sonra siz terapide özellikle ne çalışıyorsunuz bu çocuklarla?
Şimdi öncelikle çocukla çalışırken aileyle çalışmadan bunu yapamayız.
Hı.
Dolayısıyla çocukla yaptığımız görüşmelere mutlaka ebeveynleri dahil etmek durumundayız. Burada da önce ev içi dinamikleri anlamak için aile terapisiyle çocuğa uyguladığımız bireysel kaygı terapisini paralel götürmek zorundayız. Yani ev içi işleyişte çocuğun bu durumunu neler besliyor, neler kaygısını arttırıyor, aileyle ve çocukla çalışırken pek çok ekolle çalışabiliriz ama davranışçı model en çok çalışılanlar arasında. Bu kaygı eğer bir strese, travmatik bir olayın sonucunda oluşan bir kaygıysa EMDR'le çalışabiliriz. Pek çok ekolle çalışabiliriz.
Son dönemlerde narratif terapi mesela çok fayda görüyoruz.
Tabii ki, evet, kesinlikle.
BDT yanı sıra şema terapilerinden fayda görülüyor ama bu çocuğa göre değişiyor. Yani burada aslında belki şeyin altını çizmek lazım.
Evet,
O psikolog sadece bir teknik biliyordur. O teknik çocuğa uygun değildir. Orada o psikolog belki şunu demeli, hani çocuğunuza şu yaklaşım.
olamayabilir.
Mesela bazı çocuklarda dinamik yaklaşım iyi gelebiliyor. Bazı çocuklarda bilişsel yaklaşım, bazılarında narratif.
Kesinlikle.
O noktada sadece psikoloğun bildiği tekniğe de bağlı kalmamak, orada psikoloğun da bu çocuğa bu yöntem iyi geliyor diye belki yönlendirme yapması gerekir.
Kesinlikle.
Hekimle işbirliği içerisinde olmak bu noktada önemli değil mi?
Şöyle önemli, zaten hani bizim ekip olarak da en sevdiğimiz şey multidisipliner olmak önemli. Yani terapistin şu özgüvende olması lazım. Tam da dediğin gibi. Yani çocuk geldi ve biz o ekolle çalışamıyorsak ekipte o çocuğa uygun başka birine yönlendirmek gerekiyor.
Evet, bizim ekibin zenginliği bu noktada çok iyi.
Ve evet, ve süpervizyon görüşmelerinde şunu yaptık, şunu sonuçladık şeklinde gitmek gerekiyor. Ve tabii ev ödevleri vermek gerekiyor. Mesela ailelere ben şu ödevi veriyorum. Bir kaygı günlüğü tutun. Gün içerisinde çocuğun kaygısı hangi saatlerde ve ne olduğunda yükseliyor. Yani onu bir görmek gerekiyor. Sonra çocukla aynalama yaparak konuşmak gerekiyor. Neye kaygılandı çocuğa fark ettirmek gerekiyor. Duygularını küçümsememek gerekiyor. Bundan da kaygılanılır mı? İşte bu başkaları da yaşıyor, sen niye kaygılanıyorsun gibi çocuğu küçümseyen, kesinlikle orada çocuğun duygularını anlamak, iyi bir aynalama yapmak ama bunun için de aileyle çalışmak gerekiyor.
Aileyle çalışmak önemli. Peki, teşekkür ederim. Hani bu noktada dönüp şunu söylemek istiyorum. Multidisipliner, interdisipliner çalışan kurumumuzda biz farklı ekollerle çalışan psikologlara kaygı bozukluğu olan çocukları yönlendiriyoruz ve daha sonra süpervizyonla da bunu takip ediyoruz. Çok teşekkür ederim.